Neden kuantum düşünce tekniği bana iyi geldi? Ee, susmayan bir zihnim vardı. Endişe, kaygı, korku, ön yargı, suçluluk, e, değersizlik, güvensizlik gibi duygularla dolu bir zihin. Aslında hepimizin e, bilinçaltında var olan ve üzerini kapatmaya çalıştığımız duygular e, hayatımıza yön verenler de diyebiliriz. Bütün bunlar beni e, rahatsız etmeye başlamıştı. E, sakin kalmaya çalıştıkça e, başka bir yerde, başka bir zamanda güçlenerek ortaya çıkıyordu. Bilinçaltı e, gücünü gösteriyordu. E, tek istediğim huzurlu bir yaşamdı. E, bunun arayışına girmiştim. Acaba hayatımda nasıl huzurlu olabilirim e, diyerek e, YouTube'u açtım bir gün. E, bu, bu alanla ilgili e, orada karşıma e, videolar çıktı. E, bu videoları izledim. E, bu düşünce tekniğini e, öğrenmeye başladım yavaş yavaş. E, nasıl çalıştığını, e, sistemi nasıl düzeltebileceğimizi. E, bu da bana iyi gelmeye başladı. E, fark ettim ki ruhum artık e, gevşemeye başlamıştı. Hayatla ilgili ipleri sıkı sıkı tutmayı bırakmaya başlıyordum. Her şey e, olması gerektiği gibiydi. E, ilahi bir düzen vardı ve bu düzene e, ayak uydurarak yaşamak e, bizim zihnimizde olup bitiyordu. Yüksek frekanslı duyguları merkez alarak yaşamak istediğimiz hayatı bize veriyordu. E, ben de e, bundan sonraki hayatımda e, böyle bir değişiklik yaptım e, ve mutluyum.